Sevgili çocuklar. Boncuk Masal TV'ye hoş geldiniz. Birazdan başlayacak olan masalımızın adı Kahraman Köpek Killlian. Bu masal, Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen depremde, İsveç'ten gelen arama ve kurtarma köpeği Killlian hatırasını yaşatmak için yazılmıştır. Depremler sonrasında Killlian, arama kurtarma çalışmasında 18 kişinin yerini tespit ederek hayatlarını kurtarmıştır. Killlian, doğal yaşam süreci içerisinde 2025 yılı Mayıs ayında hayatını kaybetmiştir. Bir zamanlar güzel bir kasabada herkesin tanıdığı ve sevgiyle baktığı bir köpek vardı. Adı Killian'dı. Killlian, cesur ve zeki bir kurtarma köpeğiydi. Kasabanın belediyesi onu acil durumlar arama kurtarma ekibinde yetiştirmişti. Her gün kasabanın etrafında dolaşır, çocuklarla oynar ve yaşlıları korumak için yanlarında yürürdü. Ama en çok zor durumda kalanlara yardım etmeyi severdi. Bir gün kasabanın küçük bir kızı olan Elif, bahçesinde baktığı 4 sevimli yavru kediyi kaybetti. Fırtına çıkmış, yağmur yağmıştı. Yavrular fırtınadan korkmuş ormana doğru kaçmışlar ve geri dönmemişlerdi. Elif çok endişelendi. Ormanda yavru kedilerin hayatı tehlikedeydi. Ne yapacağını düşündü ve birden aklına kurtarma ekibinden yardım istemek geldi. Killlian onları bulabilirdi. Kurtarma ekibi kayıp ihbarını alınca, eğitmeni Kiril ile kurtarma köpeği Killlian Elif'in evine geldi. Elif, gözleri dolu dolu bir şekilde, "Lütfen, yavru kedilerimi bulmama yardım edin," dedi. Killlian, Elif'i sanki anlamış gibi havladı. Yavru kedilerin yuvasını ve üzerinde yattığı yastığı koklayarak hemen harekete geçti. Kiril, Killian'a ormanın yolunu gösterdi ve ikisi birlikte hızlıca ormana doğru yola çıktılar. Ormanın derinliklerine girdiklerinde, Killlian rüzgarın sesini dinleyerek dikkatle etrafa bakındı. Kedilerin kokusunu almaya çalışıyordu. Aniden hafif bir miyavlama sesi duydu. Hızla sesin geldiği yöne doğru koştu. Yavrulardan biri dalların arasına sıkışmıştı. Killlian, yavruyu kurtarmak için hemen harekete geçti. Dikkatlice yavrunun yanına ulaştı ve onu dişleriyle nazikçe ağacın altından çıkardı. Ancak yavru kediyi kurtardıktan sonra Killlian bir tehlike hissetti. Ormanın derinliklerinden bir şahin havalandı. Şahin, ağacın dibine sığınmış olan diğer 3 yavru kediyi hedef almıştı. Killlian hemen diğer yavruların yanına koştu. Onlara doğru hareketlenen şahine havlayarak kaçırdı. Sonra 3 yavruyu da korumak için sürekli etrafında döndü. Ormanda yağmur başlamıştı. Killlian, yavruları korumak için cesaretle havlayan bir ses çıkarıyordu.
Şahin, Killian'ın cesur duruşunu görünce geri çekilmek zorunda kaldı. O sırada Elif de geldi. 4 kedi yavrusunu da görünce çok sevindi. 4 yavru kedi de çok korkmuştu. Ama şimdi güvendeydiler. Sonunda Killlian ve Kiril, yavru kedileri de alıp Elif'in bahçesine sağ salim geri getirdiler. Elif, "Killlian, sen bir kahramansın," dedi. Yavrular annelerine de kavuşmanın mutluluğuyla etrafta zıplarken, Killlian da gururla onların yanında duruyordu. O günden sonra Killlian kasabanın kahramanı olarak anıldı. Onun bu kahramanlığı kasabada dilden dile yayıldı. Onun hikayesi, cesaretin ve dostluğun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Killlian gibi patili kahramanlar, zor zamanlarda bile her zaman umut ışığı olabiliyor. Onun hatırası, kalplerde sonsuza dek yaşayacak. Evet sevgili çocuklar, masalımız burada sona erdi. Ama üzülmeyin. Eğer masalımızı sevdiyseniz, kanalımızda daha nice güzel masallar sizleri bekliyor. Kanalımıza abone olup onları da dinlemeyi unutmayın. Dilerseniz masalımızın seslendirme olmayan versiyonunu anne, baba ve diğer büyüklerinizden sizlere okumasını isteyebilir ya da siz onlara okuyabilirsiniz. Hoşça kalın. Her zaman mutlu kalın.